Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün sizinle birlikte bir duyuru daha yapacağım. Arkadaşlar, uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyor. Yani bırakın Minecraft'ta hiç video gelmiyor. Bunun sebebini açıklayacağım. Şimdi başka video atasım gelmiyor. Minecraft çekiyorum. Mobizen'e giriyorum. Minecraft 2 dakika oluyor. 2 dakikadan sonra video gidiyor. Ne yapalım? Olsun ama belki Clash of Clans falan atarım. Önerdiğiniz yeni oyunlar varsa onları oynayabilirim. Ama 16.0 tam çıkana kadar Minecraft yani yok. Başka bir cihazdan çekmeye çalıştım. Hatta gelin cihazı göstereyim. Cihaz. İşte cihaz. Bundan çekmeye çalıştım. Ama olmadı arkadaşlar. Ne yapalım? Hem Minecraft oynayıp hem bir elinde kamera olmak çok zor. O yüzden 16.0 tam çıkana kadar Minecraft gelmeyecek. Ya eğer Minecraft 16'yı yüklemeseydim ne güzel mini games gelecekti ama 16 yükledim. 15 geri yüklenmiyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Bundan sonra gelecek olan Clash of Clans'ı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.